Birleşmiş Milletler'in amacını acilen yerine getirmesini istiyoruz. Filistin toprakları adım adım işgal ediliyor. Özgürlüğü, bağımsızlığı, tüm en temel insani hakları ellerinden alınan Filistinliler ise son derece haklı bir biçimde etnik temizlik girişimlerine karşı meşru savunma ve meşru direniş hakkını kullanıyorlar. Burada tüm Batı'ya ve insan haklarını savunan tüm sivil toplum örgütlerine sesleniyoruz. Kimse İsrail savunma hakkını kullanıyor demesin. İsrail hükümeti bu bölgede barışı hiçe sayarak, temel insan haklarını hiçe sayarak, uluslararası hukuku her fırsatta ayaklar altına alınarak bir millete, bir halka karşı etnik temizlik uygulamaktadır. Evet. Çocuklarımızdan konuşmak isteyen birisi varsa
Size sesleniyorum. Müslümanları öldüren insanlar. Nerede sizin insanlığınız?